Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız, beş girdik. E, arkadaşları çok tanımıyorum. E, bir arkadaş çekti, girdim de kötü oyuncular değil sanırım. Hepsinin bir globalliği falan var. Ne oldu lan? Dur, daha yeni geldim. Bakmıyordum oraya. Salın çocuğu. İlhamım bir tık boşa gitti. Şey, e, arkadaşlar şu an global birle aramda yüz elli M R fark falan var. Onun nedenini açıklayacağım şimdi sizlere. Ya bizim ekip dağıldı. Hafif bir sıkıntılar oldu diyelim. Dağıldı. Ben iki gündür zaten o yüzden trio giriyorum. Videolardan da zaten görmüşsünüzdür ya da toplama beşe girmişimdir, öyle video atmışımdır, tam hatırlamıyorum. E, ekip dağıldığı için adam akıllı giremiyorum. Trio'da da bizim T R serverını biliyorsunuz. Allah'a emanet kardeşlerimiz geliyor. Öyle. O yüzden iki bin al, bir los al falan filan derken bayağı bir M R kaybettim ben. Çocuk da kasıyor maşallah var. Hayatsız gibi oyun oynuyor. Arkadan bana vuruyor bu çocuk ama kendimi şöyle arkaya atsaydım iyiydim. Neyse. Ee, hayatsız gibi o da oyun oynuyor.
Kes onu.
Yani liginden dolayı da öyle aşırı bir los almıyor zaten. Neyse, oraları geçeyim. Öyle. Ben de dedim kendi kendime ya sürekli oyun oynuyorum falan filan. Triodayım. İki gündür aynı yerdeyim. Bu kadar şeyde gerek yok dedim. Bu aralar hafif bir salmayı düşünüyorum. Öyle. Çok oynamam ama Moskov'dan da videolardan da şey yapmam, şeyi size aratmam. Çekeceğim yine videoları da. Beni bir yordu ya. Sürekli insanlar, insanlar, insanlar. Öyle durum bundan ibaret kankiler. Şöyle bir iki gün kendimi toplayayım, ondan sonra M R farkını kapatıp o çocuğu geçeceğim. Öyle bir dünya yok kardeş. Avans verdik ona. Ey gidi iki bin üç bin M R'dan geldik buraya. O kadar gelmişken salmayı da düşünmüyorum. Onu çaldım büyük. Tüh.
Ne yapıyor? Hı.
Neyse işte. Durumlar bunlar.
Bin kanka kafaya.
Ee, ben bunu kesebilir miyim ya? Bu ne bu?
Kessene.
Ne yaptı bu? Benden önde. Duvar dibi oynasa. W'nun bitmesi lazım senin. Aha, öldük herhalde. Öldük. Bir can. O da onun üç yüz gold avantajı. Yapacak bir şey yok. Neyse. Olayları anlattım arkadaşlar sizlere. Şimdi birazcık oyuna döneyim. E, bu arkadaşlarla da yeni tanıştım. Oturursa belli olmaz. Bir ekip bunlarla kurabilirim. Diyelim kendime bir oyuna vereyim. Şöyle temizinden bir oynamaya başlayalım. Melisa kardeşimizin de bir içinden geçmeye çalışalım. Kim o kendini aşan? beş. Oo, Valer'e bak. Kardeşim sakin ol ya. Ne bu öfke?
Evet şimdi
Zaten yok.
Melisa kardeş, seninle görülecek bir hesabımız var.
Ya adamlar bırakmıyor ki bu kadar.
Bırakmasın, hallederiz. Onu öyle öküz almışlar.
Bekle atlama, bekle ölme.
Oraya bence girmeyelim kankalar, ne diyorsunuz?
Oğlum oyna.
Kankam hiçbir şeyim yok ki ama ben şu an önde değilim. Fight atıyoruz ama sıkıntı yani. Durun bir sakin olun. <laughs> Sur diyor. Sakin ol reisim. Birazdan olacaklar sizin... Cümle kuramadım lan, aklıma bir şey gelmedi. Neyse dur. Hazır mıyız kankiler?
Ölmedi zaten.
dört dakikada bir üç, hadi bakayım. Yakala saplar hocam. <laughs>
Hani yeterli oyunu yapamıyorsunuz bak.
Dur şimdi dur, ayar vereceğiz, sakin olun.
Yapın da dağıtalım şuraya hadi ya.
Git lan öküz. Oo. Öküz öldü hocam. Seni bir ittirirsek, şöyle bir şey yaparsak. Ee, ölür mü lan o? Ah be, kufonu tutsaydı iyiydi. Ya Valentin'imiz var. Alırız abi Atlas ultisini. Bir toplarız, bir fight bitti. Gerek yok o kadar kasmaya. Hem konuştuğum için de öyle de zaten şurada çocuk ilk başta tutmuştu. Onları da kaçırdım falan. O yüzden bir tık benim hatam. Konuşmasaydım sıkıntı yoktu. Hop alalım bunu.
Yaklaştıramıyorum ki. Herif çok şey.
Midin parasını dızlamışlar. Hop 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 kankam. Al bunu. Üste oynarız. Bane tank kasıyor. Oo, değişik. Onu ilk defa gördüm bak. Q atmayayım. Kufra atlarsa diye. Şöyle ota deniyorum ama otta da kimse yok. Güzel. Al kuleyi. Hop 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 hop. Sur ver ha. Verdik şu an.
Ama ya. Ver be.
Onu güzel doşladık da. Vur kankam. Vur, arkadan arkadan tarıyorum ben. Hop. Bay bay. Sur ver ha. Verdik şu an bak.
Şimdi kanka.
Swap diyor. Tamam. Minyon girdi mi? Aç burayı da. Hop al burayı da. Hop geç aşağı. Güzel. Hemen gidelim altı da açalım. Ayakkabı şu parçayı aldı mı yeter. Çok da kasmaya gerek yok.
Böyle aldın hızı. Ha, doşladı lan. Bir görüş alabilir miyim? Güzel. Güzel. Hop. Güzel. bir üçten beş üçe güzel bir skora getirdik. Tamam, Glo orada uğraşsın onlarla. Buradan bir kule daha açarız. Geliyor mu duvar dibine? Minyon nerede oğlum? Ha, minyonu bizimkiler tutmuş. Güzel. Burayı da açtık. Burada herhangi bir şey yok. Ee, ayakkabıyı ne yapalım? Bir tane A P var. Büyü direnci falan almayacağım. Direkt hasara devam edeceğim. Parçasını da almış gerçi ya. Kanka oraya girmek istemiyorum ben. Ben oraya girmek istemiyorum. Ah be kankam ya. Ben çıkacaktım oradan da kufra girdi diye bekleyeyim dedim. Belki bir şey çıkar. Böyle durumlarda satmam lazım bak. Ben bunu çok aldanıyorum. Ta-, satmayayım diyorum, takımı şey yapayım diyorum ama böyle durumlarda cidden satmam lazım. Orada satsam ölmeyeceğim mesela. Şu an belki bir yerlerde farm falan itiyordum. Güzel, o da ölmedi. Bedava kill verdim orada. Hop. Oraya bir ulti. Bane tank kasıyor ya, umurumda değil. Dalıyor direkt anasını satayım. <laughs> Mantıklı. Rakibi şaşırtın hocam. Geldim oraya. Kanka. Bunun kıçını sapladım. Çek bize doğru. Şöyle kendimi ben temize çekeyim. Hoppa. Hemen ormanlarını alalım. Hemen farmını alalım. Hop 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 hop. İki dakika konuştuk. Hemen surver diyorlar ya. Burada ittik hocam. Farmımız güzel. Hemen buradan kulemizi dızlayalım. Kim var burada? Badank var. Geleceğim mi kanka bu tarafa? Yok, gelmiyor. Al kuleyi. Güzel. Hoppa. Bekleyelim. Bir tane daha açabilirim. Hop yapalım. Hop yapalım. Hop yapalım. Hop yavrum. Tamam. Şımarmayalım. Bunun ultisini aldık. Ee, üzerine atlasam zıplatacak şimdi. Abartma. Üzerine Q ile bilerek atlamadım. Yürüyerek atladım ki W'sunu atsın, Q ile yaklaşabileyim. Şimdi Q ile atlasaydım eğer vuramayacaktım. Q stacklenmeyecekti ve o beni deli gibi kesecekti orada. O yüzden üzerine koşarak atladım. E, o beni ittirdikten sonra Q ile yaklaşıp ilhamla vurdum kankiler. O an o geldi aklıma.
Sen kanka beni.
Red'i al dedi bana, alayım.
Oyunu al.
Bir de artık kuleye öyle çok oynamayacağım ya. Kilo oynayacağım ki M R versin adam akıllı. Takımla takılacağım. Ben mesela hep fight döner bir yerlerden kule açmaya erkenden bitsin kafasındaydım. Artık onu yapmayacağım. Bundan sonra full hasar bam bam bam. Önce bir kafamı toplayayım tabi. Öldü bu. Bir şey çıkar mı oradan? Sapladım ama ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Ay kule bende mi kaldı? Cidden mi? Yapacak bir şey yok. A D C de vurmuş gerçi. Olsun olsun güzel. Valentina da onu kesti. Direkt Lord kanka. Oo bu Yobaz. Bunu içine almış.
Ye bunu kanka.
Yobaz diye çara diyorum ha, çocuğa demiyorum. <laughs> Yanlış anlamayın beni. <laughs> Hmm, baksana tipe. Öküzlerin savaşı. <laughs> Abi Tank Bane de sıkıntıymış ha.
Dört.
Tank Bane global elli mi neydi? Kufra seksenlerdeydi. Daha var mıydı? Dikkat etmedim ama. Güzel ya.
Hemen de bayağı iyi vuruyor aslında.
Geliyorum oraya.
Tamam aslında.
Şuradan bir saldırı hızımızı alalım. Atlas Reis deneyeceğim mi oraya? Denemiyorsun herhalde. Güzel. Ne alemdeyiz? sekiz K farmımız var. Onu alalım. Hemen şöyle karşı maviye doğru bir yöneleyim. Sur veriyorduk bize. Sen ne oldu? Valir'cim. Hop hop hop. on skor almışım. Güzel. Normalde bende çok skor kalmazdı ama. Yeni arkadaşlar uğurlu geldi herhalde. <laughs> Hop. Ah be. Kufra'da oluyordu. Benden iyi olmadı. Güzel. Barat'ın ultisi yok. Orası sıkıntı ama oraya girmem ben. O kadar değil. Bunu saplasam bu keser beni. Kaç hocam. Tek misin lan? Değil.
Kesersin onu.
Hop. Dalga mı geçiyorsun? Güzel kayıt. Atlas güzel oynadı bu arada. Bay bay kankam. Badank Reis'im ne alemde? Badank Reis yeni geliyor fight'a. Türk polisi gibi. Hop. Ama attım ben o Q'yu ya. Gördünüz oğlum. Attım ben o Q'yu. Hop dedim, elim Q'daydı. Yön bile verdim yani. Kabul etmiyorum lan. Neyse.
Ee, arkadaşlar bir de TikTok yayını açmak istiyorum. Öyle sandığınız <laughs> yayınlardan değil. Yanlış anlamayın. Normal oynadığım oyunları orada oynayacağım. Ee, linkini bırakırım yorumlara, TikTok linkini. Ee, oradan gelirseniz çok beni mutlu edersiniz. Takipçi olayını falan ayarladım. Bir dakika şunu da alayım. Ee, sırada sadece işte yayın açmak kaldı. Bir ses mes denemesi kaldı. Onları yaptıktan sonra güzel bir yayın patlar diyelim. Orada oyun oynarım. Sizler de oyunun yayını kapalı zaten, artık kapattım. Boş insan çok. Paranoid'i falan anladım insanların neye cevap vermediğini. Denk geldikçe çözüyorum ben de. Ha, iyi olanlar da geliyor. Tanıyanlar eyvallah. Sağ olun, var olun. Ama böyle kanser insan daha çok. Attım oraya bir ulti. Hop aldım atlası.
Oy. beş K var. Tut hepsini. Oyna sen de hiçbir şey gerek yok ya. O da yumruğu atmıştı en son ama.
Güzel. Buradan da oyun biter. İyi iyi. Yeni arkadaşlar uğurlu geldi. Şimdi kuleyi ben tanklarsam derken bitti zaten. Gerek de kalmadı. Güzel oyun. Bu çocuklarla ilk maçım. Güzel oynadılar. Ellerine sağlık. Sadece beyin birazcık bana göre fazla yaklaşıyor adamlara. Onun dışında pek bir sorun göremedim ben elemanlarda. Manyağımızı attık. on beş kilimizi aldık. E, dört M R'ımızı aldık. Yapacak bir şey yok hocam. on beş kile dört M R. Güzel. E, bir videoda eklemeye çalışırım. Ekleyemezsem kusuruma bakmayın. Cidden bu aralar pek bir keyfim yok. E, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Aynen oraya git ben.
Sizlere kıyamadım, hemen ikinci videoyu da çekeyim dedim.
Kesin mi?
Hemen hasarla başlayalım. Yine aynı beş. E, karşı tarafta güzel pikledi.
Öyle bir şey oldu mu agresif yapıyor. Elindeki şartlar
Kiri Reis bizi dövebilir abi. O Q'ya kafa atarsa eğer bizi patlatır. Şimdi burayı erkenden zınk zınklatalım. Hop hop.
Ne ara aldı?
Son vuruşunu alalım. Karşıda sıkıntılı çarşı yok. Aslında ben Lunox falan olunca kalkan girerdim ama çocukla sohbet ediyorduk. Daldım. Oradan bir satış geldi sanki derken bizimkileri götürdü. Hop şöyle bir tane geçirelim sana. Hop yapalım, hop yapalım, hop yapalım. Şurayı erkenden itelim. Şşş, öyle bana vurma. <laughs> Listeler bitti, sen mi başladın şimdi? Ay yedik yemeği. Yedik yemeği, yedik. Attı yemeği önümüze. Hop dedik, daldık. Bir tane vurayım ona, o tek yiyecek gibi.
Devam et. Tamam sıçra attı. Dikkatli ol. Sıçra. Öl bu arada.
Hop. Ama saplamıştım.
Evet. Korsana.
Saplamıştım ama, saplamıştım ama, soplamıştım ama ben onu.
Tutar. Tamam yok ki.
Gerçi o stun atabiliyor değil mi? Yine de ulti atabiliyor, pardon. Evet. Her oyun konuşunca bir ölüyor sanki ya. Ne diyorsunuz?
Sıçrası.
Konuşmadan mı oynasak?
Bir T S bir sen dersin de olur.
Orada açgözlülük yaptım. Kili kovalayayım dedim.
Dört olsa kesmiştik inşallah.
Yoksa ölecekti zaten. Boşa şey yaptık. Neyse. Topluyoruz kendimizi. Bu elde bir on beş kill yakışır diyoruz hocam. Bam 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 diyoruz. Kendimizi toplayıp lane'imize dönüyoruz. Hadi bakayım. O farmı alırsanız bozuşuruz. Hop yüz otuz gold var orada. yüz yirmi dörtmüş. Niye beni sen şimdi haksız çıkarttın? Şuradan da bir dört olup.
Aldım öldüm. Tamam.
Tamam, gerek yok. Ben size hala handcam Moskova atacağım değil mi? Bu da benim ayıbım olsun.
Tamam oyna kanka oyna oyna.
La keyfim yok ki bu aralar. Yoksa çoktan çekmiş olmam lazım.
Oğlum ultini açman lazım.
Vurma.
Aç aç aç.
Aldın mı lan? Güzel.
Ben dedim ki ultisini açar keseriz ben de.
Ne yapıyor bu? Git lan. Ben orada şeyi çalmaya çalışıyorum. Gelmiş bana ultiyle atıp tarıyor beni. Bu bir hainliktir. Sen niye antik zırh parçası aldın ki? Sakin ol.
Geliyorum kanka yukarıda. Sen öldün galiba.
İlhamın gücü adına. Kes onu. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok burada. Kalkan olsa ölür müydüm? Ölmeyebilirdim. Belli olmazdı. Ama kalkan iyiydi ya böyle. Neyse neyse dur. Hallederiz. Oh maşallah.
Bakalım öldü.
En alttayım farmda. Çok konuşmadan toplayalım mı skorumuzu? Geçen iki gibi. Yoksa yine patlayacağız. Oo kankam farm tutuyorsun bana. Teşekkürler.
Açamaz.
Git lan. Bırak lan tankımı.
Yukarı. Oyna. Oyna oyna oyna. Oyna.
Sapladım onu ben.
Kes onu. Çok iyisin. Çok önde kalıyor.
Şu ilk kill. Ha bu ne yapıyor?
Bunu da kes.
Aç kendini ortaya.
Bunu da kesti. Öldü. Tamam. Sıkıntı da salak.
Bu da sarı atacak büyük ihtimal.
Git kanka. Buradan gir gir. Darla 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 adamı darla. Adamı darla.
Hop. Seni de keselim. O kule bende kalmasa zaten olmaz arkadaşlar.
Tamam kanka kuleye. Kule.
İlham açmayacağım. Kule düşer zaten. Grok Reis geliyor.
Tamam. Dikkatli ol.
Orada kalabalık bir tık. Ulan beynem oldu. Tararım tararım, ilhamım var. Ama ama o menzilim yetmiyor. Menzilim yetmiyor.
Gel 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 gel.
La menzilim yetmiyor la. La oğlum la. La oğlum. Sizin sizin yaptığınız var ya.
Aa. Hasar yetmez.
<laughs> Ya. Oğlum Grok öyle bir duvar attı ki menzilim yetmedi lan. İçeri giremedim, vuramadım kimseye.
Sıkıntı yok.
Hain ya. Hayvan gibi duvar attı.
Kanka yo yo.
Ben tarasaydım orada orayı kaybetme şansımız hiç yoktu. Tarayamadım.
Bir de eksik P. Yok o değil. Eksik P S'de çok adamsın.
O gitti zaten. Kaplumbağa yetişemiyor. Direkt saldırın kanka. Hiç şey yapmayın. Korkmayın. Sıkıntı yapmayın. Direkt saldırın. Hepsini eritirsiniz.
Görüşüm vardı be. Dım dım dım. Oğlum ya adam ne güzel duvar attı. Kafayı yedim bak. Oğlum çaresizdim lan. Çok çaresizdim.
Yeni almış.
Saplayamadık değil mi onu? Peki.
Dikkatli geliyor şuradan. Ah.
Güzel. İtemler bitti. Şunu ver bana.
Siktir ya. Ultiyle kurtardı birader.
Küfür yok, küfür yok.
Az daha kesiyordum Lux.
<laughs> Gel buraya. Açtık mıydı? Lunox base'de zaten.
Aç kanka, midi açarız aslında. Ayşe aç, çok seri, çok seri, çok seri. Uzattım. Bile fokus. Tamam, sıkıntı yok.
Şuna bir double atsam vuracaktım duvara da.
Aşağı açılmış.
Kaplumbağa yok.
Tamam.
Güzel. Kuleler gitti. Tamam. Havayı deldim. <laughs> Havayı tarıyorum. Ee, farmımız çok iyi şu anda. Deminden alttaydık. Hemen bir kendimizi topladık. Bir çeki düzen verdik. Sonra hop en üstteyiz hocam. Zınk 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 zınk. Şimdi onu aldık, onu aldık. Ayakkabıyı aldık. Hop canavar avcısı. Şurada biri var mı? Umarım yoktur. Bakayım sen bir artistlik yapmıyorsun pek. O zaman yok demektir. Aferin, farmını al git. Böyle A D C'leri seviyorum. Sen bana karışma, ben sana karışmayayım. Kimin... Ama sen beni çok yanlış anladın. Onu, onu söylemedim ben sana.
Tamam, T P yap.
Üstü ittim ama bir tur daha farm geldi oradan. Kerry Reis. Aa, ben sana farm it dedim, çıkalım dedim. Yem attım ama kimse yok herhalde. Hop boş olta. E, ikisinden görüş de yok. Bunlar nerede? Akai yok, şey yok, A D C yok. Buradan çıkmazsınız değil mi?
Bu.
Hala göremiyorum bu arada. Üçü burada, diğerleri yok. Akai'yi de gördüm. Kerry de yok. Tamam. Arkalayacağım onları ben de. Fight çıkarsa.
T P.
Mükemmel bir ulti attım oraya.
Aa, çok güzel.
Akai ulti atmamıştır şimdi.
Çok iyi.
Kim ne attı hiçbir fikrim yok ki. Seni şöyle saplayalım.
Geldi.
Kardeşim biz tank eriten yakala derler bize.
Tamam.
Hop bay bay. Arkalayacağız dedik mi arkalarız hocam.
Aç kanka o kuleyi de.
Dur minyon gelsin açacağım, sakin ol. Sakin ol.
Kuleyi açarız ya.
Dur sakin. Acele etmeyelim. Q atmamıza gerek yok şu an. Atacağım mı kankam kafanı? Peki. Bu beni kovalayacak herhalde. Koydu kafasına. Şimdi bir tane zırh delmemizi çekelim hemen. Hasarımız şöyle cuk diye bir otursun. Oralara ben çok girmek istemiyorum ama. O ne? Beyblade savaşı. Evet. <laughs> Düşen kazanır. <laughs> Ya pardon, düşen kaybeder.
Oyuna gel.
Canım çok az ama ya.
İki tane tank geliyor hocam.
Ya Beyblade savaşı izlettim sizlere. Hadi en iyisiniz ha. Ücretsiz eski nostalji. Oğlum canım çok az canım.
Çok iyi.
Tabii çok iyi lan.
Lord alacağım kanka, bekleyin.
Güzel, bunu aldık, onu aldık. Şuralardan ben canımı toplayayım. Bir tur daha farm geliyor. Oradan canımı fullerim ben büyük ihtimal. Hop.
Al bunu.
Hop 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 hop.
Direkt
Güzel. Her şeyi fullledik.
bitti.
Sadece manamız yok. O da çok sıkıntı değil şu an. Yeter bize. Biz yarım manayla neler yaparız oğlum. Hop. Seni şöyle bir diğer tarafa ittireyim. Kötü W. Grok geldi. Hop sana bir dodge. Sen öl. Nasıl Q beklettim? Böyle saniyelik.
Tamam. Bunu da
Gel bu tarafa. Ben oraya gidene kadar o ölür. Oğlum gidermişim lan. Asist. Tüh.
al kanka. Mavi ben al. Gel.
<laughs> Sağ ol.
Aa, bende mi kaldı?
<laughs> Çok iyi çocuk ya.
Ben üstü iteyim de.
Asist alamadım lan Akai'den. Keşke gitseydim. O kadar dayanacağını tahmin etmemiştim ben. Allah. Göründük. Hop. Ayakkabıyı artık bitirelim mi ya?
Al işte, aynen öyle.
Gerek var mı?
Al onu da, süper. Geldim geldim, rahat ol, gel.
Oo, geldim geldim dedin. Çaldın ama. <laughs> Bu nasıl iş? Şimdi buraya bir büyü direnci yakışır ama biz ne alacağız? Hasım pençesi. Hadi bakayım. Hayatta kalacağız. Ölümsüz yakala. Oraya bir oyun geldi mi Kufra? Kule zaten bizde olmasa şaşırırım. Onu... Neyi öldüm? Ulan Glo. Ulan Glo. Yok oldum. Fa- e, Glo patladı. Parçalandı. Faramis bir W koydu. Onu öldüm. Şuraya bak. Şaka gibi.
Vallahi açmaya çalışacağım da.
Ulan Glo. Ulan Glo. <laughs> Yazayım bakayım. Ulan Glo. Yok etti lan beni çocuk. Yoksa beş K Faramis neyle tek atacak bana bir W ile?
Neyse olsun. Sıkıntı yok. Hiç de tahmin etmedim ya.
Sen benim buff'ları komple al ben.
Benim buff'ları alıyor. Alayım. Ayıp ediyorsun. <laughs> Bedava. Kim istemez. Zınk zınk zınk. <laughs> Bütün ormanı dönüyormuşum. Hiçbir şey bırakmıyormuşum. Şimdi Hasım pençesi alacağım dediğim gibi. Hasarımın iyi olacağını düşünüyorum zaten. Orada birini yakaladılar. Ölmüyor ki çocuk tank. Yani illaki ölür de.
Ölmeyeyim. Ölmem.
İllaki ölür de.
Her şeylerini attılar, oyna oraya. Her şeylerini attılar, oyna.
Hocam ben bitirsem daha iyi değil mi ya?
Hadi la. Oğlum Keren'in ultisi ne? Comeback yap kanka, biter. Yok bitmez. Bitmez bitmez. Ama kule açtım, bu güzel bir şey.
O arkayı, o arkayı görmeseydim eğer almıştım orayı.
Kule önemli. Şimdi Lord alacağız. Çok güzel. Çok güzel.
Kanka ben bunu atacağım gibi ya.
Bir işe yaramadı ayrı da. Konu ama iyi yani.
üçü orada, dört orada.
Çok iyi. Çok iyi. Ölme.
<laughs>
Maç bitti, süper.
Çok mutlu oldum şu an. İyi iyi, güzel. Bu ikinci maçı çok ciddi bir maç sanmayın arkadaşlar. Konuştuk zaten. Konuştuğumuz için öyle normal bir oyun olarak izlemiş olun. beş yüz elli beş yıldız Samsun. Oo, gümüş almışım. Tüh. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.